Bim Aktüel'den merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Taç Gümüş serisinden otuz santimlik aşure tenceresi yüz kırk lira. Bim marketlerde tek fiyat ürünlerde olacak arkadaşlar. Metal kulplu seramik üçlü çerezlik sunumluk on lira. El yapımı seramik kaktüs sunumluk on lira. Arzum Duoterm'den iki farklı rengiyle bir buçuk litrelik termoslar seksen altı lira. Porselen demlik emaye suluklu vintage desenli çaydanlık yüz yirmi lira. Üçlü set Fransız limonata sunum bardağı on lira. Renkli paslanmaz çelik altılı tatlı kaşığı on sekiz lira. otuz iki santim çapında delikli pizza tepsisi on lira. Vip Ahmet'ten kızartma teli hediyesiyle lüks kızartma tenceresi altmış lira. sekiz parça ahşap tepsi bardak altlığı ve nihale seti yirmi lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Ayrıca gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlarda belirtin. Mihrece'den pazar arabası kırk beş lira. Tupperware'den Modern Peri serisi beşli mutfak seti doksan lira. Tefal Clipso'dan altı litrelik düdüklü tencere dört yüz lira. Üçlü set dekorlu meşrubat bardağı on lira. otuz dört santimlik dama desen kare porselen kahvaltı tabağı on lira. üç katlı metal patates soğan mutfak düzenleyici kırk lira. Üçlü silikon kapaklı desenli seramik kavanoz on yedi lira. Simfer'den kırk iki litrelik ocak gözlü midi fırın iki yüz elli lira. Çift renkli cam vazo çeşitleri de olacak, her biri on lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz ve beğendiğiniz aktüel ürünleri de yorumlarda belirtin. Paşabahçe'den Parlament Mavisi üçlü takım lüks çerezlik on lira. Ahşap standlı seramik sosluk takımı on dört elli. Tefal'den hamur yoğurucu stand mikser altı yüz lira. Çift renkli lüks yumurta saklama kabı beş lira. Tupperware'den altı yüz mililitrelik üçlü saklama kabı seti yetmiş lira. Tam açılır yataklı köşe koltuk altı yüz lira. Farklı renkleriyle yazılı ahşap kelebek sunumluklar on lira. Papatya granit kek kalıbı çeşitleri iki farklı rengiyle elli lira. Bambu saplı lüks altılı reçel bıçak takımı on üç lira. Organizer sepetli beş raflı kitaplık yüz lira. Pratik patates dilimleyiciler dört farklı rengiyle her biri beş lira. Kulplu altılı cam çay bardağı takımı yirmi lira. Limon desenli seksen santime yüz yirmi santim ölçülerinde mutfak halısı otuz üç lira. Tefal'den kireç avcısı Turbo Pro buharlı ütü üç yüz kırk lira. Hascevher'den üçlü set renkli tava elli lira.
dört raflı lüks boy aynası seksen lira. Siyah beyaz emaye üçlü hamur yoğurma seti yirmi iki santim, otuz iki santim ve kırk santim olmak üzere set fiyatı elli lira. Fantom'dan iki bin wattlık ıslak kuru elektrikli süpürge, yedi litrelik toz kapasitesi, on beş litrelik su tankı var, üç yüz otuz lira. Dama desenli trend kırk santimlik seramik vazo otuz lira. Avokado dekorlu nevresim takımı tek kişilik altmış lira. Elastik kaymaz koltuk örtüsü çeşitleri altı farklı rengiyle yirmi sekiz lira. Tekerlekli çok amaçlı şeffaf düzenleyici elli beş santim altmış beş santim ölçülerinde yirmi beş lira. İçi ve dışı granit kaplama ocaküstü saç tava otuz bir lira. Bulunduğunuz şehri ve gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoyu da beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. dört çekmeceli raflı salon komodin seksen lira. Çiçek dekorlu ahşap kapaklı cam kupa on lira. Statik boyalı yedi parça çelik tencere seti iki yüz yirmi lira. Masaüstü metal organizer sepet seti üçlü set on üç lira. Esnek başlıklı teleskopik mikrofiber toz alıcılar on üç lira. Pompon detaylı örgü motifli bayan çantalar on altı lira. Hanedan serisi altılı şah bardak takımı yirmi lira. Gold Summer serisi üç parça banyo paspas seti kırk lira. Dilimli kek kalıbı çeşitleri iki farklı modeliyle her biri yirmi üç lira. Çok amaçlı dört katlı fırın dolabı altmış santime yüz yirmi santim ölçülerinde yetmiş beş lira. Çilek desenli cam salata kasesi on lira. üç çekmece iki dolaplı aynalı takı dolabı otuz beş lira. Lava demir dökümden sos tenceresi kapaklı bir ürün kırk beş lira. Lüks bambu kirli çamaşır sepeti seksen lira. Şamdan'dan bin iki yüz wattlık davul fırın bir adet yuvarlak tepsi hediyesi var yüz yirmi lira. Rax Jet Mix serisinden dört yüz wattlık el mikseri altmış üç lira. Simfer'den beyaz renk cam ankastre set bin üç yüz lira. Üçlü ahşap değirmen baharatlık seti yirmi lira. Dolap içi çok bölmeli çamaşır düzenleyici çeşitleri her biri dokuz lira. Desenli sekiz katlı ayakkabı terlik düzenleyici raf yirmi üç lira. Pratik üç boy kabak patlıcan ve salatalık dilimleyici on lira. Altılı karma renk cam tea light mumluk set on lira. Üçlü oval tasarım tabak setleri yirmi beş lira.
Yaprak desenli ikili kupa seti on üç lira. Ahşap kozalak dekor sarkıt avizeler yirmi yedi lira. yirmi iki santimlik desenli fırın güveç çeşitleri farklı desen seçenekleriyle yirmi lira. Fransız dantelli çeyizlik hurçlar kırk lira. yüz yirmi santim yetmiş beş santim ölçülerinde tam katlanan metal ayaklı masa seksen lira. Bay ve bayanlar için yumuşak trend terlikler on beş lira. Çamaşır makineleri için sallanma ve ses önleyici ayaklar beş lira. Desenli kaymaz taban lüks salon halı yüz yirmi santim yüz seksen santim ölçülerinde kırk lira. beş parça havlulu bornoz takımı otuz üç lira. Dizüstü pratik sebze soyma kesme tablası on beş lira. Yuvarlak aynalı jardinyen söz nişan tepsisi otuz beş santim çapında gold detaylı otuz lira. Keramika İknat'tan on iki parça altı kişilik pembe çay takımı kırk sekiz lira. Mermer desenli ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa yetmiş beş lira. Fakir River serisinden katlanır saplı Türk kahve makinesi seksen lira. yirmi altı santim çapında Japon tarzı seramik noodle tabağı dokuz lira. Korkmaz Gusto'dan dinamik kırmızı tost makinesi iki yüz kırk lira. üç bölmeli banyo temizlik dolabı yüz yirmi lira. dört fonksiyonlu top kapı akıllı orta sehpa yüz elli lira. Dekoratif sukulent peluş çeşitleri on iki elli. Dekoratif Moonlight dörtlü takım ayna seti altmış lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni atıp bulunduğunuz şehri ve gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.